Hepinize merhaba arkadaşlar. Birini üç bin kupa yapacağız. Bu serinin devamı geldi artık. O seriye istediğim like geldi ve bu seriye de istediğim like gelir mi? Mesela dokuz. Aa! Mesela on iki. Aa! Ne oldu la? doksan kupa mı? Bekleyin. Arkadaşlar ben söyledim ki buraya gireyim ve burada kasayım. Çünkü burada hemen yine yüz on kupamı alıyor, alabiliyorum. Onun için şöyle şu Liko var ya. Şu Liko var ya. Şu Liko ölümlü ya. Şu Liko ölmek istiyor. Ama ben öldüremiyorum ya. Evet arkadaşlar kupamızı alıyoruz şimdi. Şöyle. Oha lan. Bekle bekle. Bu neydi? Sonuç günlüğü. Oha. Oha bekle bekle. En alta gidelim arkadaşlar. En altta mı? Hayır, en altta değil. Şöyle yukarı çıkalım. Çıkalım. Oha lan. Arkadaşlar ve iki bin dokuz yüz seksen kupadayız. Hazırsanız yine de gidiyoruz. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar böyle yapacağız biz. Oha. Oha bekle bekle. Bu oynamıyor. Win alıyoruz. Al al. Ye. Ya bunları ye. Ben öldürebilir miyim? Ben öldüreyim ya. İnşallah ben öldürdüm. Şöyle. Şöyle al lan. Oo, ben öldürdüm arkadaşlar. Evet ben öldürdüm ve üç bin doksan kupamızı aldık. üç bin doksan yok da üç bin doksan kupa olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz zaten like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kulübe de gelin arkadaşlar. Kulübü görüyorsunuz. Ben neyim? Kremiyim. Evet, görüşmek üzere.